Evet sevgili öğrenciler, geçen hafta denetleyici ve düzenleyici sistemlere başlamıştık. Şunu hatırlayalım, denetleyici ve düzenleyici sistemler iki kısımdan oluşuyordu. Birinci kısım sinir sistemi, ikinci kısım ise iç salgı bezlerinden oluşur. İşte biz bu hafta iç salgı bezleriyle ilgili olan kısma geçiş yapacağız. Hadi bakalım, iyi dinleyin. Evet arkadaşlar, ders kitabımızdaki sorularla başlıyoruz. Vücudumuzdaki sistemleri denetlemek ve düzenlemek için uyarıcı maddeler salgılayan yapılara ne ad verilir? Arkadaşlar, vücudumuzdaki sistemleri denetleyen ve düzenleyen sistemlerden biri de vücudumuzun çeşitli yerlerinde bulunan iç salgı bezleridir. İç salgı bezleri vücudumuzdaki sistemleri denetlemek ve düzenlemek için uyarıcı maddeler içeren salgılar üretir. Yani arkadaşlar demek ki bu yapılara ne ad veriliyormuş? İç salgı bezleri adı veriliyormuş. İkinci soruya bakalım. İç salgı bezlerinin salgıladığı ve doğrudan kana geçen uyarıcı maddelere ne ad verilir? Arkadaşlar, hormon diye bir şey duydunuz mu? Evet, işte iç salgı bezlerinin salgıladığı ve doğrudan kana geçen bu özel kimyasal uyarıcı maddelere hormon diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Çok korktuğunuzda, heyecanlandığınızda ya da üzüldüğünüzde vücudunuzda ne gibi değişiklikler olur? Örneğin terleriz, değil mi arkadaşlar? Kalp atışımız hızlanır. Özellikle köpek havladığı zaman korktuğumuzda ya da heyecanlandığımızda, sınava girdiğimiz zaman heyecanlandığımız zaman kalp atışlarımız hızlanır. Ellerimizin içi terler, avuç içi terler veya bunun gibi arkadaşlar solunum hızlanabilir. İşte bu gibi değişiklikler hormonlar sayesinde gerçekleşir. İnsan vücudunda hormon üreten iç salgı bezlerimiz hipofiz, tiroid, pankreas, böbrek üstü bezler ve eşeysel bezlerdir. İç salgı bezlerinin salgıladığı ve doğrudan kana geçen Uyarıcı maddeler hormon olarak adlandırılır. İç salgı bezlerinden salgılanan çeşitli hormonlar vardır. Her biri farklı bir özelliğe sahip olan hormonların etkilediği hücreler de birbirinden farklıdır. Yani her hormonun farklı bir hücreye etki ettiğini söyleyebiliriz. Hangi iç salgı bezleri acaba hangi hormonları salgılıyor? Vücudumuzda ne gibi görevleri var? Şimdi başlayalım arkadaşlar. Beynin alt kısmında, burnun arkasında, nohut ya da bezelye büyüklüğünde, kendisi küçük, yaptığı işleri büyük olan, adeta orkestra şefi gibi tüm bezleri yöneten ve birçok görevi olan bez hipofiz bezidir. Hipofiz bezinin salgıladığı birçok hormon vardır. Bu hormonlardan biri büyüme hormonudur. Çocukluk ve ergenlik döneminde etkili olan büyüme hormonu vücudun büyümesini sağlar. Bazı insanlarda çok fazla salgılanabilir. Bu durumda devlik meydana gelir. Bazı insanlarda ise az salgılanabilir. Bu durumlarda ise cücelik meydana gelir. Hipofiz bezi aynı zamanda diğer tüm bezlerin çalışmasını da düzenler. Hipofiz bezi ayrıca iç salgı bezleri ile sinir sistemi arasındaki uyumu da sağlar. Arkadaşlar, şimdi ikinci beze geçiyoruz. Tiroid bezi. Tiroid bezi kelebek şeklinde, gırtlağın hemen altında, soluk borusunun üzerinde yer alır. Salgıladığı en önemli hormon tiroksin hormonudur. Tiroksin hormonu vücudumuzdaki oksijeni düzenler. Yine baktığınız zaman tiroid bezimiz sadece tiroksin hormonu değil, tiroksin hormonunun yanında başka hormonlar da salgılayabiliyor. Salgıladığı hormonlardan bir tanesi ise paratiroid. Evet. Bu hormonlarla vücudumuzdaki kalsiyum oranını düzenler. Kalsiyum kemik gelişiminde çok önemlidir. Kalsiyum oranını düzenleyerek büyüme ve gelişmeye yardım eder. Tabi bunun yanında birçok vücuttaki faaliyetleri gerçekleştirmede yardımcı olur. Kalp atışı gibi, kolesterol düzeyi gibi, hafıza gibi, cilt yapısı gibi birçok vücut fonksiyonunda etkilidir.
Tiroksin hormonu büyüme çağındaki kişilerin kemiklerinin gelişiminde de önemlidir. Bazı tiroid bezi hastalıkları var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi tiroid kanseridir. Tümör arkadaşlar. Diğeri ise guatr, tiroid bezinin büyümesi iyot eksikliğinde meydana gelir. İyotlu tuz kullanırsak bu problem oluşmaz. Diğer iç salgı bezimiz ise böbrek üstü bezleridir. Böbrek üstü bezleri herhangi bir nedenle korktuğumuzda, sevindiğimizde ya da heyecanlandığımızda vücudumuzda bazı değişiklikler olur. Bu değişikliklerin nedeni böbrek üstü bezlerinin salgılarıdır. Böbrek üstü bezlerine adrenal bezler de denir. Böbrek üstü bezleri böbreğimizin üst kısımlarına yapışık halde sarımtırak renkli bezlerdir. Böbrek üstü bezlerinin salgıladığı adrenalin hormonunun miktarı korku anında ve stres altında artar. Adrenalin vücudu savunmaya hazırlar ve kasların son derece kuvvetli hale gelmesini sağlar. Örneğin köpeği görünce korkan bir çocuk direkt vücudunda adrenalin salgılanır ve kasları kuvvetli hale gelerek kaçmaya başlar. Böylece vücudunu savunmuş olur. Adrenalin kalbin atışını hızlandırır, kan basıncını yükseltir, kandaki glikoz oranını arttırır. Ayrıca göz bebeklerinin büyümesine, tüylerin diken diken olmasına sebep olur. Kısacası adrenalin hormonu metabolizmayı hızlandırır. Pankreas, midenin alt arka tarafında bulunan yaprak şeklindeki bir bezdir. Salgıladığı enzimleri 12 parmak bağırsağına göndererek sindirime yardımcı olur. Pankreas iç salgı bezi olarak salgıladığı hormonlar sayesinde kan şekerini de ayarlar. Pankreastan salgılanan iki çeşit hormon bulunur. Bunlar insülin ve glukagon hormonlarıdır. Kan şekeri yükseldiği zaman pankreas tarafından salgılanan insülin kan şekerini düşürmesi için karaciğeri ve doku hücrelerini uyarır. İnsülin hormonuyla kandaki fazla şeker seviyesi düşürülerek kan şekeri ayarlanır ve fazla şeker karaciğerde depo edilir.
İnsanda insülin hormonunun salgılanmaması durumunda şeker hastalığı dediğimiz ya da diyabet dediğimiz hastalıklar meydana gelir. Bazen glikoz artar artar ama bunu azaltacak insülin olmayabilir. Bu tür durumlarda insülini iğne olarak dışarıdan alırız. Ve böylece kan şekerimiz ayarlanmış olur. Kandaki şeker yoğunluğu normal seviyenin altına düştüğünde pankreastan salgılanan glukagon karaciğeri uyarır. Karaciğerde daha önceden depolanan şeker yani glikoz kana karışarak kandaki şekerin yükselmesi sağlanmış olur. Yani glukagonun görevi kan şekerini yükseltmek, insülinin görevi ise kan şekerini düşürerek normal seviyeye getirmektir. Son iç salgı bezlerimiz eşeysel bezlerdir. Eşeysel bezler üreme ile ilgili olan bezlerdir. Bunlardan yumurtalık dişilerde, testis ise erkeklerdeki eşeysel bezlerdir. Bu bezlerin iki önemli görevi vardır. 1. Üreme hücrelerini oluşturmak. 2. Erkeklik ve dişilik hormonlarının salgılanmasını sağlamaktır. Üreme hücreleri erkeklerde sperm, dişilerde ise yumurtadır. Erkeklerde salgılanan hormon testosteron hormonudur. Kadınlarda salgılanan hormon ise östrojen hormonudur. Erkek eşey bezlerinden salgılanan erkeklik hormonu ergenlik döneminde sperm üretiminde, ses kalınlaşmasında, sakal ve bıyık çıkmasında, erkek vücut yapısına uygun olarak kasların kuvvetlenmesinde ve omuzların genişletilmesinde etkilidir. Yumurtalıkta salgılanan hormonlar yani östrojen hormonu yine ergenlik döneminde başlar. Eşey üreme organlarının oluşmasında etkilidir. Sonraki dönemlerde de dişi üreme hücrelerinin yani yumurtanın oluşmasında etkilidir. Ayrıca bu hormonlar göğüslerin büyümesi, kalçaların genişlemesi, yağ ve kas dağılımının dişiye özgü bir hal alması gibi ikincil dişicilik özelliklerinin gelişmesini de sağlar.
Evet arkadaşlar, konumuz burada bitti. Şimdi konuyla ilgili birkaç tane soru çözelim. Birinci soru. Aşağıda bazı iç salgı bezleri gösterilmiştir. Bu bezlerden salgılanan hormonların görevleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Hipofiz bezi büyüme hormonu salgılayarak büyümeyi sağlar. Evet arkadaşlar, hipofiz bezinin görevi büyüme hormonu salgılamak. B. Tiroid bezi salgıladığı tiroksin hormonu ile büyüme ve gelişme gibi kimyasal olayları düzenler. Evet arkadaşlar, tiroid bezi kalsiyumu depolar, kalsiyumu düzenler, oksijeni depolar, büyüme ve gelişmedeki aynı zamanda kimyasal olaylardaki rolleri vardır. Böbrek üstü bezlerden salgılanan adrenalin hormonu kan şekerinin dengesini düzenler. Arkadaşlar, kan şekerini düzenleyen pankreastan salgılanan insülin ve glukagon hormonlarıdır. O yüzden cevap C. İkinci soru. Aşağıda insanlarda bulunan bazı iç salgı bezleri ve salgıladıkları hormonlar verilmiştir. Bunları eşleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi pankreas ürettiği hormon hangisiydi? İnsülin ve glukagon hormonuydu. Böbrek üstü bezi. Arkadaşlar, böbrek üstü bezin diğer adı zaten adrenal bezdi. Adrenalin hormonu salgılar. Hipofiz bezi. Hipofiz bezi büyüme hormonu salgılar. Aynı zamanda bütün hormonları yönetir. Tiroid bezi ise tiroksin hormonu salgılar. O yüzden cevabımız B seçeneği. Üçüncü soruya başlayalım. Öğretmen tahtaya bazı iç salgı bezlerinin salgıladığı hormonun az ya da çok salgılanması durumunda meydana gelebilecek bozuklukları yazıyor. Sınıftaki öğrenciler tahtaya yazılan bilgilere bakarak iç salgı bezlerini tahmin etmek istiyor. Buna göre öğretmen tahtaya hangi iç salgı beziyle ilgili bilgi yazmamıştır? Şıklardan gidelim arkadaşlar. Hipofiz bezi ne yapıyordu? Büyüme hormonu salgılıyordu. Arkadaşlar büyüme, normalden fazla büyümesi devlik arkadaşlar. O zaman hipofiz bezi burada var. Pankreas bezi. Pankreas ne yapıyordu?
Şekerin ayarlayan bezdi arkadaşlar. Yükselen kan şekerinin düşmemesi, diyabet hastalığı. Evet arkadaşlar, pankreastaki en büyük sorunlardan bir tanesi budur. İnsülin üretmezse kan şekeri düşmez. Bu tip hastalara biz diyabet ya da şeker hastası deriz. Eşeysel bezler. Eşeysel bezler kadınlık ve erkeklik özelliklerini veren bezlerdir. Burada arkadaşlar erkeklerde sakal ve bıyığın geç çıkması dediği için eşeysel bezlere de rastladık. Böbrek üstü bezler. Böbrek üstü bezler adrenalin salgılar. Adrenalinle ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için cevap D diyoruz arkadaşlar. Dördüncü ve son soruya geçelim. Sınav sonuçları açıklanacağı zaman kalbimin çok hızlı attığını hissettim diyen Efe. Arkadaşlar kalbi çok hızlı atıyorsa adrenalin salgılanıyordur. Adrenalini kim salgılar? Tabii ki böbrek üstü bezleri salgılar. O zaman A ve B seçeneği elendi. Dedem şeker hastası, yemeklerden sonra ilaç kullanıyor. Arkadaşlar şekeri düzenleyen insülin ve glukagon hormonları pankreas tarafından salgılanır. Amcam az yemek yediği halde kilo alıyor. Doktor tiroksin hormonu ile ilgili sorun olduğunu söylemiş. Arkadaşlar tiroksin hormonunu kim salgılıyordu? Tabii ki tiroid bezi salgılıyor. O yüzden cevap C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, bugün de dersimizin sonuna geldik. Evde kaldığımız bu süreçte kitap okumayı, annemize yardım etmeyi, derslerimizi yapmayı unutmayalım. Evde kal, sağlıklı kal.